Şimdi arkadaşlar şöyle ben kenarını işledim. Tepesinde iki sıra. İki taneyi de beraber yapacağız. Şuradan başladım. İki taneyi de beraber yapalım. Şu şekilde döndürdüm. Bakın. Başına doladım. Hemen şuradan yandan döneceğiz ya, kaydırarak gidiyoruz. Bir tane daha batıyorum aynı yere. Şöyle aşağı doğru kayacağım. Şöyle bir tane trabzanların içine ikişer tane yapıyorum. Bir, iki. Tekrar trabzanın yanına battım. Şimdi tekrar trabzana iki tane batıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Şöyle geleceğiz. Hemen şuradan şöyle çekeyim biraz. Şuraya da iki tane batıyorum. Şimdi şuradan şunun gibi yapacağız. Yandaki trabzana geçiyorum. Bakın. Yandaki trabzana geçiyorum. İkili yapıyorum burayı da tekrar. Şey, pardon, tekli yapıyorum. Bir tane daha yandaki trabzana geçiyorum. Şu şekilde hemen şöyle yapıyorum. Biraz kaydırarak gidiyorum. Yandaki trabzana geçtim. Biraz kaydırıyorum. Çok fazla değil. Hemen bir üste geçtim. Şurada <clears throat> şu araya aradan alıyoruz. Tekrar bir yana geçtim. Çok fazla mesafe yok. Böyle geleceğiz. Çünkü bir tane daha yapacağız. Hemen yana. Yani hizasına gidiyorum. Tekrar üst kısmında şu iki tane batıyorum, pardon. Üst kısma bir trabzan, Hemen bir üst kısma geçiyorum. Biraz kaydırarak iki tane yapıyorum. Hemen şuradan bir tane alıyorum. Şuradan da bir. Dönüyorum. Şuraya batıyorum. Bakın. Ve iki tane batıyorum. Şöyle aşağı doğru kaydıracağım. Bakın bir başlangıç yeri burası. İki tane batıyorum. Trabzanın içine iki tane. Buraya tek batıyorum araya, trabzanların arasına. Buraya da iki tane. Bakın şöyle geldiğimizde dört tane olacak. Biraz daha kaydıracağım. Şöyle şurada kaydıralım. Biraz öbür tarafa doğru kaydırıyorum. Şuradan aradan alıyorum. Bir küçük daha kaydırdım. Hemen yanındaki trabzandan, dibinden ve trabzandan daha çok geldim. Burada döneceğiz. Hemen şu şekilde tekrar dönme işlemini yapıyorum. Hemen yanındaki trabzandan bir tane batıyorum ve ikincisinden şöyle bir tane daha batıyorum. Üçüncü. Şöyle kaydıracağım. Yandaki trabzana kaydırdım ve buraya iki tane battım. Tekrar yandaki trabzandan bir üst kısımdan alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bir üst kısımdaki trabzandan tekrar aynı yuvanın içerisine iki tane, tekrar bir tane daha kaydırıyorum. Aynı yere iki tane batıyorum ve şuraya araya batıyorum bir tane. Bu biraz küçük oldu öbürkülerine nazaran. Olsun, önemli değil.
İki tane de buraya batıyorum. Hemen bakalım. Bakın. Güzel oldu. Şimdi hepsini çoğaltacağız zaten. Bunu biraz böyle e, yapmak zorluyor arkadaşlar. Hemen şöyle dönüyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Hepsine ikişer tane batarak sadece şu orta yerlerde fark daha fazla batacağız. İkişer tane trabzan batarak aynı yuvanın içerisine bakın. Aynı yuvanın içerisine iki tane batıyorum. Aynı yuvanın içerisine iki tane batıyorum. Trabzan. Hepsini artıracağız. Şuraya, şuraya geldiğimde burada daha fazla artıracağız. Hemen bunu anlatayım. Diğerlerini yaparsınız zaten. Şimdi gene iki. Aynı yuvanın içerisine tekrar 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 iki. Şuradan arttıracağız. Biraz daha fazla arttıracağız. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. Tam ortadan. Kenarlarına iki iki yapıyorum tekrar. Aynı yuvanın içerisine iki tane. Aynı yuvanın içerisine iki tane. Her trabzanı ikişere çıkartıyoruz. Her trabzandan iki iki batacağız. Sonra tekrar şuraya geldiğimde, şuraya geldiğimde tekrar bu dört tane artırmamı yapacağım. Bu şekilde bunu tamamlayalım arkadaşlar. Bakın sıranın başına geldim. Yani diğer iki ucumuza şurada başlamıştık. Yani ilk başladığımız yer burası. Tekrar bakın arttırma işlemine devam edeceğiz.
Gene her yuvaya ikişer tane yapacağız. Bir de, yani arada bir tek yapalım bunda. Arada bir tek, bir tek, bir ikili olarak orta yere kadar gelelim. Orta yerde tekrar farklı art, arttırmamız olacak. Şimdi bir tek yapıyorum. Bir atlıyorum. Oraya ikili yapıyorum. Bu şekilde arttırmalara devam ediyoruz. Arttıracağız. Yukarıda daha çok arttıracağız. Ve hepsini arttıralım. Kıvır kıvır olması gerekiyor burası. Onun için hepsini arttırıyoruz. Her yuvaya iki tane batıyorum. Orası önemli değil. Orası büyüktü zaten biraz. Her yuvaya ikişer tane batacağım. Şuraya, şu orta yere gelene kadar her yuvaya iki tane, şu art, dört tane arttırdığımız yere gelene kadar her yuvaya ikişer tane arttırarak gelin. Şimdi dört tane arttırdığım yere geldim. Hemen ikincisine dört tane arttırdım, ikisine dört tane daha arttırıyorum. Bu şekilde. Hemen yana dört tane daha arttırıyorum. üç, dört. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Öbürkülerde iki, iki arttırıyoruz hepsini. O arttırdığımız yerden şuralardan dört, dört, sekiz tane daha arttırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi hepsini iki, iki yapalım. Sadece dört arttırdığımız yerde sekiz yapalım. sekiz, dört, dört arttıracağız. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi e, bu sıradan sonra ben buraya kadar iki iki arttırarak geldim. Öbürkünü söylemiştim zaten. iki iki her yuvaya iki iki battım arkadaşlar. Her yuvaya. Ve artık burada beyazla bitireceğiz. Tamamını arttırdık.
Beyazla bitireceğim. Ee, vişne rengine geçeceğim. Onunla da üzerine sık iğne yapacağız. Hemen iki iki. Her tarafına iki iki arttırdım arkadaşlar. Bu son sıramızı. Toplamda kaç sıra olduğunu şimdi söyleyeceğim. Zaten öncekileri de beraber arttırdık. Şimdi burada işim bitiyor. Hemen ipimi kesiyorum. Kestim. Şöyle ön yüzünü geçerek bakın. Şimdi göstereceğim şapkamızı. Bakın. Harika. Güzel bir şapka oldu. Bakın. Görüyor musunuz üstündeki gül gül oluşan bukleleri? Bunlar gül gül oluştu bu şekilde. Bakın şöyle hemen boşluklarda doldu. Onun için zaten ben bu burasını şey yapmıştım, trabzan yapmıştım. Şimdi tekrar vişne rengine geçiyoruz. Neredeydi? Şuradan ya da şuradan yapacağız. Çünkü e, istiyorum ki düz, üstü te, düz dursun. Ben şuradan ipimi bir sabitleyeyim. Öbür ipimi şuradan hemen başlıyorum. bir, iki. Bakın böyle de yapabiliriz. Şu şekilde de yapabiliriz. Tamamını hepsine sık iğne. Evet, zincir çekmeyelim. Tamamını hepsini sık iğne yapalım. Bu şekilde. Ve üzerini bu şekilde süslemiş olacağız arkadaşlar. Tamamını sık iğne yapalım. Bir de lastiğine yapmak istiyorum. Sık iğne. Bakın lastiği de bu şekilde oldu. Bayılacaksınız yani, çok güzel şapka oldu. Çocuklarınızın isteyeceğine. Dur şöyle bakayım. Ters geliyor. Mu? Yok yok, ters değil. Düz geliyor. Dedim ben de ters mi geliyor? Kıvrık şeyleri şöyle düz gelecek. Bakın şöyle düz gelecek. Onun için bakıyorum. Ama Gene de bana ters geliyor. Şuradan başlayalım. Bir de buradan deneyeyim. Ben bunu da bir deneyeyim. Evet arkadaşlar, ilk başladığım yer doğru. Çünkü şuralarla aralar, mesafeler aynı olduğu için biraz karıştırma oldu. Doğru. İlk başladığım yerden hemen şu ipi koparttığım yerden içeriye doğru. Yani şurası dışına geliyor. Burası tepeye geliyor. Bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Tamamını sık iğne yapacağız. Bu şekilde. Harika bir şapkamız oldu. Çok seveceğinizden eminim. Bunun e, bu videodan sonra boyunluğunu yapmak istiyorum. Boyunluğunu da yapacağım. Takım olarak. Eldiven çalışmasını yapmadım. Bir eldiven çalışmasını da yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Eğer güzel ve hoş olursa onu eldivenle yapmak istiyorum. Bir çalışmasını üzerinde çalışayım eldivenin. Nasıl olacak bir göreyim. Hoş ve güzel olursa onu da yapmayı düşünüyorum. Önce boyunluğu yapalım bundan sonra. Allah izin verirse, sağlık verirse. Her şeyin başı sağlık. Hadi bakalım bunu da bu şekilde bitirelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Tabi lastiği de tamamını sık iğne yapacağım kenarlarına. Şeye, başına şuraya. Lastiğin tamamını sık iğne yapacağım. Aynı bunun gibi arkadaşlar. Onu göstermeme gerek yok. Her, her trabzana bunun gibi batacağım. Zaten bu da trabzan. Bu şekilde bakın. Nasıl bir görüntü oldu. Görün. Hemen bunu ben bitireyim. Bakın arkadaşlar, şapkamız bitti. İster kendinize yapın, ister kızınıza yapın. Kime isterseniz ona yapın. İsterseniz hediye yapın sevdiklerinize. Bakın kıvır kıvır, güllü güllü bir şapka oldu. Gerçekten yaparken e, çok isteyerek yaptım bu şapkayı. Ve üstü harika oldu arkadaşlar. Harika ötesi bir şey oldu.
Bu şapkayı beğenip yapacağınıza eminim. Yüzde yüz eminim. E, bakın buraya tam şey oldu, e, uygulama oldu. Gerçekten bayıldım. Yaptım ama gerçekten bayıldım. E, bunu Instagram'a da atacağım. Sipariş için. E, tabii ki siz kendinize ister kendinize yapın, ister kızınıza yapın, ister yeğeninize yapın. Kime isterseniz ona yapın. Herkese olur bu şey, bu model herkese olur. Ama bu küçük, küçük. Biraz daha bunları dediğim gibi artışlarını biraz daha fazla yaparsanız büyük olur arkadaşlar. Ama bu tepe normal. Sadece fıstıklardan artırarak büyüt, büyüteceğiz şapkayı. Bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çalışma oldu. Umarım beğenir ve yaparsınız. Eminim beğeneceğinize. Hoşça kalın. Safine emeklerine kalın. Boyunluğunu da yapacağım. Boyunluğunu da aynı bu şekilde, bunu olacak şekilde yapacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.